Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efsane 2023 paketlerimizi açacağız. Evet arkadaşlar, yanımda bir tane konuğum var. Her zamanki gibi Efe var yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Efsane 2023 futbolcu kartlarını açacağız.
Arkadaşlar video çekiyorum. Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Dur, konuşamadım bak şimdi. Keserim ben orayı, dur. Ne diyecektim lan?
O zaman başlayalım.
Evet. Başlayalım arkadaşlar.
Lastikleri bir çıkaralım.
10 adet var arkadaşlar. Güzel like ve izlenme gelirse devamı gelir.
İlk paketimizi açıyoruz.
Evet, ilk paketi açıyor Efe.
Oo ve
Bunda süper kahraman şeyleri de var, biliyor musun?
ha. Ve Alexander Arnold çıktı arkadaşlar şöyle.
Bende vardı.
Dışı da böyle.
Şöyle koy. Şurada kalsın.
Koyalım. Tamam.
Şunları şöyle üstüne koy.
Evet. İkinci paketimiz.
Kamera oynarsa kusura bakmayın çünkü elimle tutuyorum şu anda. Efe yine kartın içine etti.
Evet. Evet arkadaşlar. Saul ve Sabitzer çıktı arkadaşlar. Bu arada yanlış arkadaşlar. Bu Sabitzer şu an Manchester United'da.
Bilmiyorum. O da kadar takibim yok.
Evet. Evet arkadaşlar, siz takip edin ama. Bu kadar video izliyorsunuz, yanlış öğrenmeyin. Ama tabii bu Furkan'ın şeyi değil. Oyunun kartlarını yapanların suçu. Açtırmıyorlar da kartı. Bu yapanlar. Açılmıyor kart. Evet, açtık.
Bantları çok şey yapıyorlar. Yeni paketlerde kendi bantı var.
Yine aynısı çöp.
Hani 3 kartta da çok kötü gidiyoruz Efe.
Oo, Bismillahirrahmanirrahim.
Bu videoda bir tane süper kahraman bulalım. Rashford geliyor.
Ve Marquinhos geliyor.
Güzel.
Evet arkadaşlar.
Ufak bir baskından sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı.
Oo, Ederson ve Dzeko.
Ederson geliyor. Dzeko.
Arkadaşlar bir süper kahraman çıkaramadık ya. Ama daha var. Daha kartımız var. Belki çıkar, değil mi?
Evet, bu paketlerden ben 100 adet almıştım.
Jorginho ve Jordi Alba. Çöp. Süper kahramanın çıkması lazım. Hadi süper kahraman.
Evet arkadaşlar. Gezzal'la Rozi geliyor.
Roser Beşiktaş'tan ikilisi.
Tam benlik kart ama bende var.
İşte
Açık o, açık o, açık açık açık.
aynısı.
Sabit Su. Efe senin şansın yok bu arada.
Çıkarırsam ne vereceğim?
Efe de böyle bir arka plan yapmış. Hot Wheels koleksiyonu var bunun da böyle küçük.
Evet arkadaşlar.
Ben de güzel bir arka plan yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum ya.
Kartı mahvetti kanka.
Abi kartın içine ettin abi. Efe ver ben açayım Allah için.
Bekle, hayır.
Ya bir kart açacaktın ya. Süper kahraman çıkarsa var ya.
İnşallah. Kart mahvoldu. Ah be, süper kahraman.
Ay son geldi. Ben de öyle zannettim bu arada. Bu kart bende yoktu. İçine ettiği için teşekkür ediyorum Efe.
Bir şey değil.
Evet, bir diğer paket. Kaç tane kaldı? Son iki tane paketimiz kaldı.
Arkadaşlar bugün en çok hangi oyuncu çıktığını bilene Furkan kalp atıyor yorumlarında.
Evet arkadaşlar.
Sancho ve Grealish.
Bu kart da yoktu herhalde. Tam hatırlamıyorum. Böyle bir toplayalım kartları.
Hadi arkadaşlar sizin için o zaman açılsın bu kart. İnşallah kötü çıkmaz. Sizin için dedim, iyi çıkması lazım.
Haydi bakalım.
Furkan'da olmamış bir kart yani.
İşte bu.
Uy, işte takipçiler için var mıydı?
Ama abi ben bir şey diyeceğim. Bu kartlardan bende 7 tane var.
Olsun arkadaşlar, biz çıkardık mı çıkardık sizin için de.
Yine çıktı yani, bu videoda da süper kahraman bulmadık demeyiz. Şöyle yakından da göstereyim. Evet.
Son kartımız arkadaşlar.
Onda da bir süper kahraman çıkmaz mı? Bende olmayan süper kahraman çıktı ama bende var.
Dıdım. Dım.
<laughs> Bakalım.
Yok.
Kimpembe ile Mahrez geliyor.
Evet arkadaşlar, bugün kartlarımız bunlardı.
Bu da kart arkadaşlar.
Şöyle.
En çok şu an, en çok diyorum. Şu an en iyi bu kart çıktı yine olarak ama bende olduğu için çok fazla sevinmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.